Arkadaşlar merhaba, ben Kadir Tezel. Bugün günlerden pazar, haftanın son günü. Slota başladık. En son pazartesi yağ değiştirmiştim. Bu yağ değiştirdikten sonra bin yüz kilometre yapmışız. bin yüz üç kilometre. Yani yedi günde, altı günde bin yüz kilometre. Ortalama iki yüz kilometre falan işte. Yani yüz seksen, yüz doksan. Bugün hedef altmış dört. yetmiş olursa tadından yenmez. yetmiş altı atarsak zil, zil takıp oynarım abi. Şimdi köfte bir paket almaya gidiyorum. Bakalım. Şimdi paket bekliyorum. Ee, iki pakette Ümraniye Tatlısu Mahallesi'ne gittim ya. Kadıköy'ün kuryesi Ümraniye Tatlısu'nda ne iş var? Anladın mı? Havada bayağı karardı. İnşallah yağmur yağar. Yağmur yağarsa iş hızlanır abi. Tatlısu kuryeleri sağdan çekilir. Babalar paket atar. Kim arıyor ya? Şimdi çok güzel başlamıştık da sağ olsun. Bir dakika daha ağzımıza sıçtı Trendyol. Moralimizi bozdu yani. Ben sevmiyorum abi. Bazen videolarda bahsediyorum. Şeyi zaten adres bilmiyorsun, anladın mı? Dükkanı bulamıyorsun, dükkanı buluyorsun, adresi bulamıyorsun. Navigasyonla gitsen de bazen saçma yerlere işaretledikleri için eee, şey yapıyorlar. Ve böyle hareketsiz olunca paket atmıyor. Şimdi hareket edeceğim, paket atacağım. Beş değil işte. Hareketsiz olduğu zamanlarda mesela bak paket attım, şu anda paket attım. Niye? Çünkü Ümraniye'den kaçtım. İlla beni bekletecek yani. Evet, burada bölge seçebiliyorsunuz. Trendyol'da bölge, hangi bölgede başlatacağınızı slota o bölgede giriyorsunuz. Nereye gideceğiniz belli değil. Yani her yere gidebilir. Şöyle bir şey var. Mesela sen Kadıköy kuryesisin. Senin restorantın, mesela bölgeme dön özel atama alıyoruz biz. Özel atamaya bastığımız zaman bazen senin bölgenden paketi alıyor sana. Müşteriye bir sınır olmadığı için, yani Çerenköy bölge dışı Çerenköy'e bile atabiliyor. Ama şey olarak şey sayıyor yani. Sen bölgenden paket aldın. Müşteriye bir sınır olmadığı için seni her yere atıyor. Yani buradaki şey, burada daha çok paket atmanın sebebi o aslında. Her yerden müşteri sipariş verebiliyor. Belli bir daire çiziyorlar yani. Kuş bakışı mı diyorlar, bir şey diyorlar ona. Böyle bir yuvarlak çiziyorlar. Ee, o yuvarlakta altı kilometre mi, beş kilometre mi ne?
Bazen bir gidiyoruz paketi sekiz kilometre. Anladın mı? Veya dükkan aslında çok çok başka bir yerde. Senin gittiğin yer bölgenin sesinden on kilometre tutuyor. Trendyol böyle böyle fazla paket attırıyor. Hiç sınırı yok. Müşteriye sınırı yok abi. on beş kilometre giden var diyor ya. Ben bir ara aramıştım müşteri temsilcisini. Abi diyor yedi kilometre az ya diyor. Müşteriye diyor on beş kilometre giden var diyor. diyor. Lan on beş kilometre neresi sen biliyor musun? Dalga mı geçiyorsun diyemedim tabii. Öyle kapattık muhabbeti. Seve seve gittik pakete. Şimdi yağmur yağarsa, kötü havayı açarlarsa bugün parayı koyduk abi. Yoksa iş biraz sakin gibi. Çünkü bir paket atmıyoruz hala. Ya benim motorda bir sıkıntı var abi ya da tümsekler veya bu kasisler çok şey. Heh, attı. Köfteci Yusuf attı. Abi rezalet. Köfteci Yusuf var ya, harbiden rezalet. Adamlar Tweet X'te kendi sayfasını yoruma kapatmışlar, anladın mı? Adamları hiçbir şekilde etiketleyemiyor. Müşteri temsilcisi de sen zaten şikayette bulunuyorsun. Seni sallamıyor. Yani böyle şey yok. Türk usulü olduğu için bir müşteri temsilcisi, bir insanlarla ilgilenme ya da bir şikayetlerini dinleyeyim yok. Böyle şeyler yani. Belli bir düzen kurmuşlar. Gelip yesin kalksın. Bize şeyde bulunmasın. Kirattı. Yani böyle bir şikayet çözümü yok adamlar. Ye git. Ye git. Tam Türk usulü yani. Sadece kalk git diyemiyorlar işte. Şimdi geldik paket alacağız. iki lira atmış. Bugün iş kötü. Nasıl anlıyoruz? üç kilometre ben şimdi paketi almaya geldim. Paketi bırakmaya da üç nokta altmış kilometre gidiyorum. Yani bu demek oluyor ki iş yok. Kurye çok. Böyle uzak uzak atıyor. Ee, bugün işimiz var yani. Yağmur yağarsa, yağmur duasına çıkacağız gibi. Yani yağmur yağarsa güzel olur. Yağmazsa bugün herhalde Anadolu yakasını komple gezeriz diye düşünüyorum. Ee, üç altmış üç, altı, yedi, on kilometre. Kaç? on üç kilometre. Yok lan, altı kilometre paketi götürmeye gidiyorum. Gaza da basıyorum yani. Gazlayarak gidiyorum. Bak, sistemi anlamanız için aslında Sahra Cedid'den Trendyol Go ofisinin oradan Esatpaşa'ya paketi götürdüm. Esatpaşa'dan Ünalan çekti. Bak Ünalan'a paket almaya gittim yani. Ünalan'dan şimdi Sahra Cedid'e attı. Dere sokağa tekrar. Şimdi köşk biraz E beşe yakın olduğu için şimdi tekrar buralara atma ihtimali var.
Bu şeyi anlamanız için söylüyorum. Bilenler bilir. Bu ülkede gerizekalı çok olduğu için böyle yanından geçerken korna basmak zorunda kalıyorsun. Bir kere böyle aniden sağındayım. Anladın mı? Aniden sağında olduğun için o adam da sağa bir döndü abi. Beni bir uçurdu. Yerde sürüklendik beraber de sonra bir şey yoktu yani. Motorda da bir şey yoktu. Bende de bir şey yoktu. Ama genelde böyle yanından geçerken kornaya basmak durumundasın. Zaten telefonla oynuyorsunuz yani. Buradan geçerken de böyle yani araba çıkabilecek her yerde her yere bakmanız lazım abi. Böyle bir kafanı uzatman lazım ki gerizekalı çok olduğu için böyle kafayı soktuğum her yer benim sanıyor adam. Anladın mı? Türk'te mantık bu baba. Bu ülkede mantık bu. Kafayı soktuğum her yer benim yolum sandıkları için bunlara dikkat etmezseniz size çok vuran olur. Çok kazaya veya kaza tehlikesi atlatırsınız. O yüzden dikkat edin. Motor kullanmak zaten sıkıntı. Bu ülkede başlı başına daha sıkıntı. Kimseye saygı olmadığı için bizimkilerle pek de hoş. He? Şimdi diğer paket almaya gidiyorum. Bekleme salonuna gidiyoruz. Hıyar salat, bar, Saragül. Hıyar, hıyar. Bir gün gideceğim bu salatacılarla çalışacağım ya ibneliğine. Ne yapıyorsun ki salatayla abi? on dakikada bir, on beş dakikada bir. Koy marulu gönder abi. Bazen kamerayı kapatıyorum böyle ee, şeyler çok gerizekalılar çıkıyor trafikte. Aslında onları çekmek lazım. Toplumu bilinçlendirmek için. Anladın mı? Aptal çok. Mesela diğer taraftan gitsem trafik vardır, araba vardır ama bir arka sokağından gidince biraz daha yakın oluyor. Yol düz, boş. Geldim yapalım. Aa, hayret lan. Paket hazır. Abi yine üç yüz altmış beş gündür kırmızı yaşam, yanan ışık. Ha, yeşil yanında. Koşturmazsan paket atamazsın abi. Beklemeyeceksin. Alacaksın gideceğim. Selamünaleyküm kral. Paketi bana uzatsan olur mu be? Yani bakayım da. Hande diyor bakayım. Ne yazmış falan filan, merhaba Cartçurt. Nerede lan bunun ismi?
Tabii Neresin?
Doğru doğru. Hı. At kanka şimdi.
Sürekli ışıklara takılıyorum ya. Her yerde ışık var yeşil. Motorculara ışıkların ters tutmuş. Bak hep yeşil. Motorculara hep yeşil abi. Dikkatli yeşil bence. Motorcu işaretli bir şey olması lazım. Haydi ablam. Haydi. Merso var. Bas biraz gaza. Ayağın altında yumurtam var ya. Hey, hey. Pazar trafiği başlamak üzere gibi. İnsanlar bir yerden bir yere gidiyor abi. Sabah kaç paket attık? dokuzuncu paketteyiz. dokuz pakette Sahra Ecevit, Ünalan, Esat Paşa, e, Göztepe. Yani beş altı tane yer değiştirdik yani. Ya diyorlar ya kadınlar trafikte olmasın falan filan. Bazen diyorum ki ya işte haksızlık ediyorlar ama yoğun trafikte araç kullanınca ne kadar haklı olduklarını anlıyorsun. Kullanamıyor abi adam. Kadın. Biraz tedirgin oldukları için, panik atak oldukları için hemen belli ediyor kendini zaten. Ya yaşlı ya kadın. Bak banko. Bakıyorsun böyle biraz slow. Böyle şeylerinde refleksleri yavaş. Kadın olduğunu anlar. Abi lan kedi. Aga be, lise dönemlerimde bak burada çıkmaz sokak vardı, hala var. Lise dönemlerimde hep buradan eve yürüyordum ya. Göztepe Kadıköy Ticaret Meslek Lisesi. İki sene çift dikiş, sonra şutingen. Ama yine bir şekilde liseyi bitirdik yani. Kadıköy Ticaret Meslek Lisesi. Benim okuduğum dönemde işte Fikirtepe zaten Fikirtepe'nin Fikirtepe olduğu zamanlar şeydi bayağı belalıydı. Adamlar harbiden çıkışta şeyle geliyordu ya, satırla falan geliyorlardı. Ben kaç kere gördüm yani. Lan dedim burası neresi amına? Ben zaten Kozyatağı'nda oturuyorum. Sonra tabii kaynaştık. Eyvallah dayı. Bak hiç unutmuyorum, ilk liseye gittim. Şimdi Fikirtepe'nin Fikirtepe olduğu zamanlar herkes böyle haraç demeyeyim de bozuk para topluyor yani, anladın mı? İşte yirmi beş kuruş ondan, o zamanlar yirmi beş kuruş, elli kuruş. Sigaralar iki yetmiş beş falan yani. Winston iki yetmiş beş, iki yirmi beş. Böyle okulun senetleri, çift dikişleri sigara için para topluyor. elli kuruş, yirmi beş kuruş. E ben zaten agresifim biraz böyle.
E şimdi bunlara boyun eğitecek, anladın mı? Bizi zaten şey yaparlar hani korkuyor diye. Biz gelmiş ben elli kuruşum var mı kanka falan filan. Biraz tersteydi. O yüzden ilk önce gördüğüm ikiliyi açtım. Gördüğüm ikiliyi aldım. Ondan sonra şu Popeyes'i alacağım. Yoksa Popeyes'e git oradan dön falan filan. Sıkıntı abi. Tak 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 tak. Abi bu.
Baba sesine bakıyor şimdi.
Bunu tut gözünü seveyim.
Yavaş şey.
Tut tut.
Ama bunu şey yapar.
Isırır mı?
Isırıyor bunu direkt. Oyun, oyuncak ya, oyuncak oynuyor.
Ne abi bu Alman kurdu? Alman kurdu mu?
Evet. Oyuncak oynuyor, bak oyuncağına bak.
Heh. Maşallah maşallah. Aman aman aman. Onun.
dört yaşında çocuk gibi. Vallahi hareketi.
Ama sizin mi abi?
Aynen bizim.
Burayı bayağı kollar bu.
Buraya şey yapıyor. Koruyor gece gündüz.
Sevilmez abi bu. Aman aman.
<laughs> Bak bak etkilendi otur lan.
Neyse. Aman abi saldırırım aldırırım.
Sağ ol abi.
Görüşürüz abi, eyvallah.
Sağ ol abi. İyi akşamlar.
Sağ ol. İyi akşamlar. Eyvallah. Evet arkadaşlar, yirmi dördüncü paketi verdik. Ben konuşamadım. yirmi dördüncü paketi verdik. Bugün Mevlana gibi dönüyoruz abi. Bugün dönme dolap gibi dönüyoruz. Oha çok iyi ya. Caddedeyiz. Bugün cadde kilitleri, biz de caddedeyiz. Paket. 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 Reis ne yapıyorsun? İnşallah bugün döneceksin ya. İnşallah. Allah'ın izniyle bugün döneceksin. Caddeden kaydık. Araba var abi. Beni bekliyor. <clears throat> Allah. Dur abi. Pardon. Ablacığım. Yani beş saatte yirmi dört olmuşuz. Şu an olağan akışta ilerliyor. Düne göre çok kötü abi. Paket ne? Paket yok. Paket. Paket.
Allah. Ve beni caddeye çeker. Gördüğünüz üzere yine beni caddeye attı abi. Şuradan döneceğim şimdi. Caddeden bizi bırakır mı? Bırakmaz. İlla caddeye atacak. Ulan buradan kaçalım derken Suadiye'den Altıntepe'ye gidiyoruz. Yani Maltepe'ye. Bugün Ümraniye'yi de gördük. Maltepe'yi de gördük. Sahra Cedid var. Üsküdar var. Günlük rutin bu arkadaşlar. İstanbul'daki bütün ilçeleri geziyoruz. Ne yapıyorsun kanka ben? Anlamadım ki. Geri mi geleceğim? Kral ben geçeyim. Sağ ol, tamam. Hallettim. Ne yapıyorsunuz anlamadım ki yani. <clears throat> Bugün biraz hardcore bir paket atma serisi var arkadaşlar. Hayda, ne ya? Araba yılan. Yani kırk tane. Bugün kırk beş tane paket atmamız lazım. Bu saatten sonra bu arada. Bas kanka, gaza bas. Haydi abi. Eyvallah. Taksici abi. Taksici dayı. Sinyal mi veriyorsun? Duruyor mu? Kanka ne yapıyorsun? Anladım satayım yanlış dedik. Lan. Allah kahretsin. Saat yedi buçuk, iş bayağı çok ya. Yani şu an ben yirmi altıncı paketteydim. Dün on saatte elli dört attık. Bugün yedi buçuk saatte yirmi altıyız. Fark bayağı. Neyse. Kader kısmet. Kısmetimize ne varsa onu yiyeceğiz. Allah'ın dediği olur. Bugün son gün. Şimdi altmışıncı paketteyim. Ee, son dört tane daha altmış dört. Son dört paket daha altmış dört yaparsak günü, yani haftayı güzel tamamlamış oluyoruz. Yağmur da yağıyor. Bayağı yağmur yağıyor hatta. Kötü havada aktif değil. Sanırım bizimkiler uyuyor. Yani bu kötü havaya aktif yapan arkadaşlar uyuyor galiba.
Dışarıda yağmur yağdığının farkında değiller. Bakalım altmış dört yapabilecek miyiz? Bugün bayağı süründürdü. Çok uğraştırdı beni yani. Ee, finalde kilometreyi, haftalık kazancı, işte ne kadar saat çalıştığımı hepsini söyleyeceğim zaten. Bu işi yapıyorsan hızlı hareket etmeniz lazım. Yani hızlı hareket etmezsen paket atamazsın abi. Şu an altmış birinci paketi almaya gidiyorum. Son üç kalıyor. Hedef yetmiş yetmiş altıydı ama yapacak bir şey yok. Biraz gazlayalım. Ama en tehlikeli hava aslında bu hava. Yerlerin böyle hafif ıslak oldu yani. Islak ama yerler kaygan yani. Şu an şey gibi. Yerde sabun varmış gibi. Bakalım paketimiz tekli mi değil mi? İkili olursa tadından yenmez abi. Tekli. Allah bildiği gibi yapsın. Ha, şimdi buradan dikine haydi yan baba. Yan bizi bekletmez. altı bin kaç? altmış paketi altı bin üç yüz civarı vermiş. altı bin beş yüz altı bin üç yüz. Ee, güzel bir para yazacakmış gibi hissettim. Böyle durumlar zaten biraz yakın atıyor. Şimdi gece çok fazla uzak gitmiyoruz ama belli de olmaz. Son pakette kesinlikle çakar uzağa. Son güne bırakınca, son pazar günü diyelim. Son güne bırakınca illa bir yetmiş altmış hissiyatı oluyor yani. Mesela bu işi hafta içi bitirsek, yani hafta içi bitirsek, hafta içi bitirsem son günde böyle şeyimizde yumurta varmış gibi kovalamayacağız. Ama mecburuz. Kolay gelsin. Kanka altı yüz, altı yüz altı. Harf mi? Göztepe Fahrettin Kerim. İyi, bu da yakın abi. Ha, falan filan filan. Şimdi, şimdi altmış biri aldık. Tak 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 paket atıyoruz abi. Yok abi. Sen bir sene eksiktin ya. Son paketi şuradan bir yerden aldım, dükkandan. Nereye gidiyorum? Aynı binaya gidiyorum. En sevdiğimiz paket usulü. Bir de gece o. Bu son iki paketti. İkili verdi. Bunlarla altmış dört oluyoruz.
Baba kaçar. Paketi vereyim mi? Evet, altmış dörde bırakıyoruz. Saat gece iki buçuk. Bakalım. Kat daha yukarı çıkacağız. Nasıl çıkıyoruz da? Şöyle iyi akşamlar. Son paketi teslim edelim bakalım. Evet arkadaşlar, bugün altmış dördü tamamladık. Totalde on üç saatte diyelim. iki yüz kırk iki paket şey ne lan? Ha. Toplam kilometre altmış dört paket attığımızda iki yüz kırk iki kilometre yapmışız bugün. Bunu altmış dörde bölsek ortalama üç yetmiş sekiz. Yani bugün baya baya dolandırdı beni. Ee, toplamda bir altı bin dokuz yüz T L kazanç var diyelim. Bunun bin iki yüz T L'si e, gider oluyor. Geri kalanı siz düşünün. Bu hafta totalde üç yüz otuz dokuz paket atmışım. seksen saat çalışmışım. Yani bayağı da yardırmışım yani. Bu biraz daha fazla olabilirdi. Daha az çalışmışım. Daha az paket attım bazı günler. O yüzden şu an net kazanç biraz düşük. Yani tatile gideceğim, gideceğim için tutarın kırk bin T L, yani otuz beş bin üstünde olması lazım ama şu an tutar otuz bin T L civarı, otuz beş bin. Ee, videoları editlemek de bayağı uzun sürüyor. Yani editleyeyim, yükleyeyim. Bayağı meşakkatli harbiden. O yüzden abone olun. Yürüyelim, gidelim, biz de uçalım, biz de kaçalım. Herkese iyi akşamlar.